Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Ark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir başlangıç yapacaktım ama çok da güzel olmayacak. Ben bölüm dışındaydım, tamam mı? Dağa çıktım, şey yapacağım. Neydi lan? Dart yapacağım, tamam mı? Bu bölüm Rex tutmaya falan gideriz demiştim. Geçen bölümün acısını çıkartırız falan. 400 level Rex tutarız demiştim. Onun için dağa çıktım. Metal topluyordum. Metalle de şey yapacaktım. Dart yapacaktım. Ne oldu bilin bakalım. Burada demirci vardı değil mi? O demirci rahmetli oldu arkadaşlar. Demirci öldü. Bu bölüm gideceğiz, yeni bir demirci tutacağız. Onun yerini dolduracağız. Zaten level da düşüktü. Daha yüksek bir level tutacağım bu bölüm. Hatta şuradan ben bölüm dışı bayağı bir şey yaptım. Bak göstereyim hemen. Bakın burada 421 tane şey var. Bayıltıcı ok var. Sonra buraya geliyorum. Burada da ne var? Bakayım, burası değil, bir dakika. Aynen burası olma. Aynen. 610 tane barut var. Bu barutlarla dart yapacağız. Sonra bir dahaki bölümde de gideceğim, bir tane Rex tutacağım ama tuzak yapacağım. Tuzak yapmamız lazım çünkü geçen bölüm tuzak yapmadık ve tutamadık. Neyse, şimdi ben buradaki bayıltıcı oklarımı alıyorum. 400 tane fazla mı lan acaba? 200 tane alalım mı? 200 yeter bence ya. 400 aşırı fazla. Şunu yarısına böl abi. 210 tane alıyorum ben yanıma. Bir de benim şurada bir yerde dartlarım olması lazımdı. Dart demişim, arbelet. Neredeydi arbeletlerim? Bir tanesi burada, bir tane daha alalım. Bu var mı başka? Burada varmış, çok güzel. İki tane arbelet aldım yanıma abi. Bir şuradan bakalım ankilo bulabileceğiz mi? Şuraya geldim. Burada olması lazım. Aynen. Ankiloyu seçtim. Ara dedim. Şu an burada bir sürü ankilo var. Bakın şu yeşil noktalar ankilo, tamam mı? Mesela şu kaç seviye benim yakınımda olan? Göremiyoruz mu oğlum? Kaç seviye bu? Neyse dur şuradan bakalım. 100 seviye yeter herhalde. Ha zaten benim baktığım 180'miş. Bir de ben bölüm dışında şu dağda dolaşırken şey gördüm. 480 seviye bir tane tek Rex var. Böyle robot değişik bir tane Rex. Tutalım mı onu, ne yapalım? Bayağı güçlü bir şeye benziyor. Az kalsın o beni öldürecek. Yani bu dayıyı da öldürüyordu, beni de öldürüyordu. Vallahi göte bala kaçtık. İyi ki de kaçtık. Kaçamasak çok kötü olacaktı. Evet, Ankylosaurus burada. Geldik abi Ankilomuzun yanına. Yeni demircimiz bu olacak. Bakalım tutabileceğiz mi? Oy, şunun rengine bak lan. Oğlum, bunun rengi çok iyi lan. Böyle turuncumsu beyaz siyah karışık bir şey. Ben bunu sevdim ama burada kurtlar falan var mı? Bizimkini yerler mi? Bak mesela burada köpek var. Şunu da öldürelim. Bu bize sıkıntı yaratır. Bunu öldürmek lazım. Şöyle vurursak ölecek. Tamam, öldürdük. Başka var mı? Bizim ankilomuzu öldürecek bir şey. Sanırım yok gibi ama her an gelebilir ya. Şurada Rex mi var lan? O ne lan orada parlıyor. Allosaurus var, evet. O buraya gelebilir mi? Gelebilir. Ben şu ankiloyu biraz açık alana çekeceğim. Sahile çekeceğim. Sahilde tutarız bunu. Gel bakalım. Bunu da çekemeyiz ki ya. Nasıl halledeceğiz?
O zaman bunu bir yere çekmeyelim. Ben buraya konuyorum abi. Buradan okluyorum bunu. Zaten bizi öldürebilecek bir şey yok gibi. Hemen şuradan ver bana arbaleti. Başlıyorum buradan. 180 seviye bir ankilo birazdan bizim olacak. Buna çok ihtiyacımız var. Rex tutmak için buna ihtiyacımız var. Çünkü gideceğim demir toplayacağım. Demirle de dart yapacağım yani. Böyle bayıltıcı okla Rex tutulmaz. Evet, şu an kaçmaya başladı. Birazdan bayılacağını tahmin ediyorum. İnşallah yemezler. Oğlum bu az önce kaçıyordu lan, şu an bana saldırmaya başladı. Şu an gene kaçıyor. Bak dün Rex'te de böyle olmuştu. Bir kaçıyor bir saldırıyor, belli değil. Anlamadım ben bunu. Bilen yazsın yoruma. Niye böyle kaçıyorlar, sonra niye saldırıyorlar? Yazın bunu bir. Tamam, artık saldırmıyor. Rahattayız. Rahat rahat bayıltabilirim bunu. Şu kayaya sıkıştıralım hatta, bir yere kaçamasın. Tamam, Argentavis'e doğru kaç sen. Aynen bayılttık bunu, çok güzel. Şimdi bende meyve var mı? Bende meyve tabii ki yok. Dayıda var mı peki? Bakalım dayıya. Dayıda da yok lan. Tamam, o zaman ben bir yerden toplayayım meyve. Bu arada ben şey yaptım. Bu dinozorların kalkması uzun sürüyor ya. Ben onu ayarlardan şey yaptım. Arttırdım. Artık daha hızlı bir şekilde kalkacak. Öyle bir saat beklememize gerek yok. Zaten gereksiz bekliyorduk. Bakın şimdi meyveleri atacağım, hemen yiyecek ve uyanacak. Şöyle alsam mejoyu al, bunu al, bunu al. Bak hemen kalkacak. Ne kadar aldı? Yemedi ki daha. Dur yesin mi bakalım. Ne kadar yüzde alacak? Evcilleştirme yüzdesi. Evet bakın tekte kalktı, çok güzel. Sen demirci versiyon 2 olacaksın, tamam mı? Demirci V2, tamam. Sen versiyon 2'sin kanka. Seni hemen bir kozaya alalım. Gel kozaya. 270 level olarak geldi, çok iyi. Oğlum bu ne lan böyle? Deniz anaları havada uçuyor lan. Allah deniz anası. Ben bunlara vurayım mı? Öldürür mü bunlar beni? Bunlar ölmüş herhalde. Alalım o zaman, bunlar ne verecek? Bunlar bir şey veriyordu. Zehir falan veriyordu bunlar. Biyotoksin verdi. Topla abi. Beleş. Bunlar normalde çok tehlikeli he. Denize girsem bana tek atarlar, öldürürler. Şu an bunlar bug'a girmiş garip bir şekilde. Toplayalım madem. Oh, 231 tane biyotoksin aldık, süper. Ben bu bölüm bir tane Pteranodon da tutmak istiyorum. Çünkü bizimkisi yavaş kaldı. Gerçi yavaş kalmadı ya, gerek yok. Ama tutma ihtimalimiz var. Boş geçmesin diye tutarız belki. Deneyeceğim bakalım. Hemen ankilomuzu buraya atalım şöyle. Hoppa. Yemek de koyalım sana. Şurada trike'da yemek olması lazım. Ver yarısını bana. Böyle yarısına böyle, tamam al, bu senin.
Demirci al, bu da senin olsun kanka, veremedik. Tamam al ye bunu. Ağırlığı iyi lan. Basalım, tamam iyi. Bir de ben bölüm dışı şöyle bir şey keşfettim. Şu şeyler var ya, neydi onun adı? Kunduz mu neredir? Ha şu şişko tospik bir şey var mı ya? Şu var ya hemen. Onların böyle yuvası oluyor ya. Geldim bunun içine girdim ne var diye. Baktım silika incileri var. Odun var. Bir de şurada ismini bilmediğim nadir çiçek var. Bir dakika, ne saldırıyor lan bana? Oğlum saldırma lan bana. Bir dakika ölüyorum. Pasif ol, pasif ol. Bana saldırıyor. Oğlum bu uysal bir şeydi lan. Niye saldırıyorsun ki bana? Yuvanı kurcaladım diye mi? Galiba o yüzden. Dur ben seni bir evcilleştireyim ya. Seni bir alalım biz. Baban olmak istiyorum senin. Gel. Gel bana gel. Gel. Hızlı koşuyor lan bu. Tamam sen jet'e vur. Ben de seni bayıltayım. Jet ölmez değil mi lan? Jet'in canı bayağı az da. Herhalde ölmez. Lan bana dalma lan şerefsiz. Yemek ye lan, ölüyoruz vallahi ölüyoruz. Şerefsize bak. Zırhım da yok ya. Çok vuruyor. Heh, kaçmaya başladı. Evet arkadaşlar, videonun ikinci dinozorunu tutuyoruz. Gerçi bu dinozor değil lan, bu kunduz mu? Değişik bir şey bu. Tospa değişik. Heh, bayılttık. Çok güzel. Şuradan biraz meyve alalım. Tamam reis, sen bunları ye, uyanırsın herhalde. Ben de size o sırada şeyi göstereyim. Gösteremedik, yarım kaldı. Ben bölüm dışında buraya geldim, tamam mı? E'ye bastım, girdim içine. Baktım silka incileri var. Dedim çok güzel lan bu. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben de bunlardan iki tane de şey de var. Koza da var. Bunu da aldık, 3 oldu. Ben bunları çiftleştireyim, çoğaltayım, böyle 5, 6, 7, 8 tane yapayım. Bunlar böyle silika incisi topluyorsa çok iyi. Çünkü normalde silika incileri denizde toplanıyor ve denize gidemem ben. Bunlar bu sayede böyle yaparsak ne oluyor? Denize gitmeden silika incisi toplamış oluyoruz. Çok iyi. Ve Spino'ya da binmek için silika incisi lazım. Hatta bakalım Spino'ya yeri yazalım şuraya. Kaç tane lazım? 25 tane lazım. Evet arkadaşlar, şu anda Spino'ya binebiliyoruz. Çok iyi. Binelim lan o zaman Spino'ya. Niye bekliyoruz? Hadi. Ben bir Spino yeri yapayım bakalım. Evet, Spino eğerini yaptım şu anda. Aga sana şu an ilk defa bineceğim kardeşim. Al bunu. Ne oldu lan? Heh, al şunu. Hadi bakalım. Vay be. Aga'ya bindik. Çok güzel. Peki bu ne yapabiliyor? Ne oldu lan? Ayağa kalktı lan bu. Bakayım. Evet, ayağa kalktı böyle. Bak değişik bir şey. Böyle oturdu, böyle kalktı. Oturdu, kalktı. Oturdu, kalktı. C ne? Vay, bağırıyor.
Bir Rex kadar olmasa da iyi ya. Bakalım ne yapıyormuş bu. Evet, şu an balıkları öldürüyorum. Çok iyi ya. Spino'ya aşığım ya. Çok iyi bir şey ya bu. Tokat atıyor lan balıklara. Ne iyi, ne güzel. Evet, bu tombişimiz de gelmiş. Şunun adı ne olsun? Bu Tombik 2 olsun değil mi? Yok lan, Tombik 1 vardı, Tombik 2 vardı, Tombik 3 olsun, tamam mı? Hatta bu Tombik 3 değil, bu ne olsun? Bunun adı Dişli olsun, tamam mı? Dişine bak. Böyle garip bir dişi var, bunun adı Dişli olsun. Evet, senin adın artık Dişli, tamam mı? Bakayım. Aynen doğru oldu, dişlisin sen. Ben Spino'yu çok sevdim lan, gidip bir avlansak mı ne yapsak? Ama bizim Spino güçsüz kaldı ya. Vallahi güçsüz kaldı bizimki. Şöyle bir Rex'le yan yana koyalım mı şunları? Bakalım hangisi daha büyük. Yani ikisi de aynı sayılır ya. Şöyle bakıyorum da. Spino ayağa kalkınca yani daha büyük gibi. Çok fark yok ya. 5-6 santim fark var. Belki var belki yok, bilmiyorum. Zaten Spino böyle 4 ayak üstünde gidiyor. Değişik. Ayağa kalkınca daha iyi ama. O zaman ne yapak biliyor musunuz? Bence Pteranodon'u tutalım. Çünkü başka bir şey aklıma gelmedi. Bir yazalım şuraya Pteranodon. Pteranodon. Evet, 450 seviye var. Tutalım mı? 450. Çok lan 450. Aslında tutak. Nerede bu peki? Çok uzak ya. Bu olmaz. Yakında var bir tane 420. Tamam, ben 420 olana gideceğim. Bir bola falan yapalım ama. 15 tane bola üretiyorum ben. Evet, geldim. Ama bu değil mi? Şu an uçuyor, hatta yere konuyor. Yere konuyorsa etrafta yırtıcı falan var mı bunu öldürebilecek? Yok gibi. Ben 7'ye geliyorum. Al, al verdim, ver bana bolayı. Şuna böyle kafasına atarsam. Atamadık lan. Şöyle at. Ben mal mıyım? Tamam, attık. Hemen şunu da kafasına sıkıyorum. 1 2 3. Tamam, bunu ver, bunu ver, bununla sıkalım. Vur abi. Tamam, bayılttık. Çok güzel. Sende et olması lazım Jet. Var mı? 8 tane çok az lan. Gel bir şey öldürek madem seninle. Gel bunu öldürek. Ver bana etini. Saldıran var mı? Bakıyorum. Tamam, kimse saldırmamış, çok güzel. Rahat tutuyoruz bunun gibi ya. Bakalım. Et nerede lan? Ha, bunda. Ver bana eti. Seni bir uyandıralım arkadaş. Sen bir uyan artık. Tek de kalkacak büyük ihtimalle.
Evet, uyandı. Senin adın bu Jet'ti değil mi? Bu da F-16 olsun. F-16 olmasa mı lan acaba? Sonra koyarız sana isim. Sen gel takip et beni. Bu da ne hızlıdır var ya şimdi. Tabi buna level basmadık ama level basınca bu dehşet bir şey olur var ya. F-16 gibi jet gibi uçar vallahi diyorum. Buna bir level basacağım ben. Şu evde şey vardı hani level veren şeyler oluyor ya, adını unuttum. Antika garip kutu falan oluyor ya. Bizim base'imizin içinde bir tane vardı. Şuna bir level basak bakalım şuradan. Sen bana eğerini ver Jet. Jet artık emekliliğe ayrılıyor. Artık yeni arkadaşımız bu. İstatistikleri neymiş bunun? 135 hareket hızı, 4000 sağlık. Ağırlığı da iyi, dayanıklılığı da iyi. Çok güzel. Ben şimdi şuradan bir level basmak istiyorum bu arkadaşa. Nereden basacağız? Şuradan basılıyor mu? Bakalım. Aynen. Şu an level verdi. Ne diyor bu? Ne notuymuş bu? Açamıyoruz ki. Değişik bir şey. Neyse kapa bunu. Kapa lan bunu ha. Kaç level aldı? 19 level aldı. Biraz dayanıklılık basacağım şöyle. 1000 yeter herhalde. Gerisini hız basacağım abi. Hıza abanıyorum ben. Hıza abanalım şöyle. 178 hız oldu. Bakalım ne kadar hızlı şu an. Daha istediğim kadar hızlı değil. Şu jet ne kadar hızlı? Jet'in hızına bakalım. Bir dakika lan. Base'in içinde şey doğdu. Dur ben bunu bir öldüreyim. Şu kaç seviye? Terzi doğdu lan base'in içinde. Bu öldürür oğlum bizimkileri. Base'in içinde doğdu, sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Öldürmek lazım şunu. Tamam öldürdük. Bunu da öldürelim madem. Bir kükre de duyalım sesini ya. Kralım benim. Sana bir karı getireceğim ben ya. Merak etme. Sana bir karı bulacağız. Rahat ol. Jet'in hareket hızı 216'ymış. Bizim yeni dinozorun ise 178 falan değil mi? Bakayım. Aynen. Ben bunda biraz daha şey yapayım. Dağlarda falan şey oluyordu. Ne denir ona? Şu antikalardan oluyordu. Ben gidip bulayım onları. Level basalım buna. Heh, burada bir tane daha var. Bunu da alalım hemen. Aldık.
Like the Carnotaurus,
Neymiş bu? Ne diyor? Carnotaurus diyor. Tamam kapat bunu, vuruyorlar bizi. Uç abi. Şöyle yükseğe gidelim bakalım kaç.
but not large enough to rival
23 level verdi. Çok güzel. Hemen hareket hızına basalım.
While not as powerful as most deep sea predators like Spinosaurus, Baryonyx is an extremely fast swimmer who is still sufficiently nimble enough to threaten most creatures on the land.
Bas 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 bas. Bas abi. Bayağı bas. Bir tane de sağlık bas. Bakalım şimdi ne kadar hızlandı. Evet şu an biraz daha hızlandı.
On the undisputably fast that is speed
Evet bayağı hızlı şu an. Bu hava ne böyle ya? Çok kötü oğlum. Önümü göremiyorum lan ben. Oynanmaz lan böyle. Dur şu Bronto'yu bir keselim. Level versin bize. Fiziksel hasarı da iyiymiş. 150-150 vuruyor. Eski jet ne vuruyordu? 60-70 vuruyordu galiba değil mi? Tamam bu bayağı güçlü.
180 seviyeymiş lan bu. Ben de diyorum niye ölmüyor bu? Tamam, öldürdük. Kaç seviye verdi peki bu bize? 11'de buradan aldık, çok iyi. Hareket hızı basıyorum ben. 270'e kadar geldi, efsane. Bu ne lan, bana saldırıyor bu? Uç lan. Uç. Heh. Şurada gene şeyler çıkmış. Deniz anaları. Alalım bunları da hemen. Şu C'ye basarak alırsam daha fazla verir mi? Yok, aynı verdi. Arkadaşlar o zaman ben bölümü burada bitiriyorum. Bir dahaki bölüm gideceğim, bir tane Rex tutacağım. Hatta bölümden çıktığım an ben bir daha gideceğim. Şu 270 seviye demirciyle bir demir toplayacağım ben, dart yapacağım. Sonra bir dahaki bölümde 300-400 seviye bir Rex tutarız inşallah. Tuzakla beraber. O zaman ben gittim aga. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.